Herkese hayırlı sabahlar. Yeni güncellemeden sonra özellikle sağlık barının oyuna eklenmesiyle giderlerin katlanarak artması sebebiyle oyuncular biliyorsunuz hepimiz isyanda bulunduk. Zaten kazandığımız neydi? Daha da bizim kazancımıza el koydunuz şeklinde açıklamalarımız oldu. Ayrıca oyundaki Mystery Box'lar, Loot Box'ların açılış fiyatları arttı. Yalnız burada açıklama yapmam lazım. Level bir ve Level iki kutuların fiyatları artmadı. Level üç kutuların fiyatları dokuz G S T'ydi, açılımı on G S T'ye yükseldi. Level dört kutuların açılımı on altı G S T'ydi, otuz beş G S T yükseldi ve bu şekilde artarak devam ediyor. Ee, bunun için oyuncular da buna da itiraz ettiler. Bu kadar fazla artış olmaması lazımdı gibisinden. Bunun üzerine e, Gılgamış ablamız bir açıklama yaptı. Stepn e, sosyal medya açıklamacısı diyeyim ben buna. Diyor ki oyuncularımızın şikayetleri şunlar. Sağlık puanı e, azalması gerçekten acı verici bir maliyettir. İkinci olarak Mystery Box'ların fiyatlarının artması başka bir acı verici maliyet oldu. Üçüncü olarak da oyuncular bize diyorlar ki Stepn takımı bizim görüşlerimize önem vermiyorlar demişler. Ve bununla ilgili açıklama yapmışlar. De- diyorlar ki bunları ben birebir tercüme etmeyeceğim çünkü oldukça uzun bir makale yayınlamışlar. Videonun uzun olmaması için ben özet geçeceğim size. Hemen başlayalım. Sağlık puanı sisteminin açıklaması. Sağlık puanı sistemi yeni bir uygulamamızdır ve bu uygulama sayesinde G S T ve gem taşlarının yakımı amaçlanmıştır diyor. Ve bu sebeple oyun kısa vadeli olmaktan çıkıp uzun vadeli bir oyun ömrü amaçladık diyor. Ayrıca bu sağlık puanı yönetimi G S T'lerin ve taşların yakılmasına yardımcı olacak. Konfor statını ek bir özellik getirmiş oluyoruz. Böylece konfor taşı bulunan ayakkabıların değeri de artmış olacak diyor. Ayrıca konfor e, sağlık puanının azalması ayakkabının kalitesiyle ilişkili olduğundan dolayı yüksek kaliteli ayakkabılar daha az sağlık puanı azalımına sahip olacaklardır. Bu da ayakkabının kalitesini de ön plana çıkarmış oluyoruz bu şekilde diyorlar. Dolayısıyla ne kadar ayakkabınız fazla kaliteli ise o kadar az sağlık puanınız azalacaktır. Ayrıca ayakkabıların gem taşlarının ee, cinsi de önem kazanmış oldu. Biliyorsunuz ayakkabılarda dört tane gem slotu var. İşte efficiency slotlar sarı renkli, comfort slotlar kırmızı renkli ve benzeri. Böylece ayakkabıda bu slotların da önemini arttırmış olduk. Ve böylece ayakkabının önemi de artmış oldu. Biz amacımız oyunun kısa vadeli geri dönüm, yatırımınızın geri dönümünden daha çok oyunun ve ekosistemin uzun vadeli olmasını amaçlamaktır demişler. İkinci bölümde ee, bu gizemli kutuların fiyatının artmasıyla ilgili açıklama yapmışlar. Yeni gizemli kutu sistemiyle içinden çıkanlarla bizim gizemli kutunun fiyatını biz daha düzgün bir orantıya sahip olmasını istedik diyorlar. Daha yüksek seviyede gizemli kutuların açılma maliyetini bu sebepten daha da yüksek şekilde ayarladık diyorlar. Ama unutmayın, bu şekilde luck değerinin de önemini arttırmış olduk. Artık oyuncularımız luck puanına daha fazla yatırım yapsın istiyoruz demişler. Üçüncü bölüm, pardon dördüncü bölüm oyuncularımızın istedikleri. Diyorlar ki oyuncularımız hem sağlık puanının hem de gizemli kutuların açılış fiyatlarının e, kazancımıza olumsuz etkileri oldu diyorlar. Ve gerçekten bence de öyle oldu. Ama diyorlar ki bunun da açıklama olarak altına da böylece biz hem bu şekilde hem e, gem taşlarının yakımını hem de G S T yakımını amaçladık diyorlar. İkinci olarak ayakkabıların sağlık puanı getirerek kullanışsız hale getirdiniz diyorlar. Onlara demişler ki yüzde yüz sağlık puanına sahip ayakkabıyla yüzde yirmi sağlık puanına sahip ayakkabı arasında kazanımda ya da kullanımda hiçbir fark yoktur. Hatta ve hatta sağlık puanınız yüzde sıfıra indiği zaman siz bu ayakkabıyı diğer ayakkabılarla birleştirerek yeni ayakkabı yapabilirsiniz. Tek olumsuz özellik burada yüzde yüzün altındaki sağlık puanı olan ayakkabıları markette satamamanız ve başka bir hesaba transfer edememenizdir demişler. Demişler ki iyi de bizim oyuncularımız diyor ki benim hiç konfor taşım yok. Efendime söyleyeyim benim konfor puanına vermedim. Dolayısıyla benim H P puanı, sağlık puanım daha hızlı azalıyor. Buna şu cevabı vermişler. Biz ileride oyuncularımıza ayakkabının statlarını değiştirmek için imkan tanıyacağız. Yani bir reset yapacaklarını belirtmişler. Oyuncular diyor ki bize diyor bu sağlık puanı e, tamiri oldukça pahalı.
Onların cevabı ise biz sağlık puanı e, tamir masrafları üzerinde çalışıyoruz demişler. Ve bunu aşağıda ayrıntılı açıklayacağız demişler. Şimdi burada sevgili oyuncularımız diye başlamış. Burada vatandaşa ulusal sesleniş yapmışlar. Burada kısaca dedikleri şey şu. Bizim amacımız, ben özet geçiyorum size. Bizim amacımız oyun ekonomisini daha sağlam temeller üzerine oturtmak. Amacımız bizim yatırımımızın kısa güreş dönüş, dönüş süresi olması değil, oyun süresinin, uygulamamızın ömrünün süresini uzatmak. Bizim amacımız bunun üzerine kurulu. Her zaman oyuncuların isteğini yerine getirmek kolay olmuyor ama merak etmeyin, biz sizin önerilerinize, fikirlerinize önem veriyoruz. Sizin fikirleriniz ve oyun ekonomi temeller arasında bir denge kurmaya çalışıyoruz demişler. Bu sağlık puanı ee, tamir ücretlerinin çok olduğunu söylediğiniz için biz hemen G M T yakımını kaldırdık. Artık G S T ve taş yakacaksınız. Ve hala yüksek olduğunu söylediğiniz için G S T yakım ücretini de biz yarıya indirdik demişler. Ve diyorlar ki her yürüyüşten sonra sağlık puanını tamir etmek size pahalıya mal olacaktır. O yüzden birkaç kilometrede bir tamir puanını, e, sağlık puanını tamir edin. E, ayrıca şu an ne kadar e, fazla para ödediğiniz, yani bir atıyorum bir kilometre yürüdünüz, yüzde sıfır sıfır bilmem kaç sağlık puanı azaldı. Sen taşı koydun, G S T'yi koydun, olması gerekenden daha fazla para ödedin. Biz bunun için ayrıca bir bilgilendirme e, ekleyeceğiz oyuna demişler. Arayüz ekleyeceğiz. Böylece fazla para verip vermediğinizi görebileceksiniz demişler. Kısaca diyor ki her yürüyüşten sonra sağlık puanınızı tamir etmeyin. Ne bileyim yüzde elliye gelmesini bekleyin. Ondan sonra tamir edin ki daha fazla para harcamayın demişler. Merak etmeyin, biz sizi seviyoruz. Efendime söyleyeyim, sizin isteklerinize önem veriyoruz. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı da özür dileriz demişler. Kapanışı yapmışlar. Evet arkadaşlar, Stepn takımının söylediği bunlar. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ama merak ediyorum. Yorumlarda belirtin. Hayırlı günler.